Merhaba sevgili Galatasaraylılar, Transfer Sports Yenge Aslan'dan hepinize kocaman sevgi ve selamlarımla. Nasılsınız sevgili Galatasaray ailem? Osimhen nihayet Galatasaray'a evet dedi. Ben Galatasaray'da oynamak istiyorum dedi ve 45 milyon sarı kırmızılı taraftar çok sevindik. Osimhen'in bu cevabını aylardır bekliyoruz. Taraftarın, yönetimin, Galatasaray'ın bütün gündemi adeta biliyorsunuz Osimhen oldu ve nihayet Osimhen Galatasaray taraftarının beklediği o cevabı verdi. Ancak Osimhen'in cevabıyla transferde düğüm çözüldü mü? Henüz çözülemedi arkadaşlar. Şimdi Napoli ile pazarlıklar devam ediyor. Gelinen son noktada bakalım nasıl bir yol kat edildi. Hepsini konuşacağız. Osimhen'le tabii ki videoma başlayacağım. Onun dışında diğer gelişmelerim de var. Kaleci arayışları devam ediyor. Yerlide Galatasaray hangi isimlere yönelecek? Milli takımlarda olan oyuncular döndü. Icardi idmanlara başladı. Hepsini konuşacağız. Hadi bakalım Transfer Sports Yenge Aslan'a abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Yurt dışından beni takip eden sevgili izleyicilerim, Almanya'dan, Hollanda'dan, Azerbaycan'dan hepinize kocaman teşekkürlerimi sunuyorum. Ne kadar güzel oralardan izlenmek, ancak aboneliklerimiz az. Galatasaray taraftarı bu kadar olmamalı. Yani bu kadar az aboneye bilemiyorum. Acaba video çekmesem mi diye düşünmüyor da değilim sevgili Galatasaray ailem. Sizlere güveniyorum. Aboneliklerinizi, yorum, beğeni ve hype'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Ve hadi şimdi gelelim Osimhen cephesine, bakalım neler oluyor. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, Osimhen için Galatasaray yönetimi Napoli'ye 18.75 milyon euro taksitler halinde 4 yıl ödeme yapmayı planlamıştı. 3 taksit ve 4 taksit olarak seçenekler önermişti. Ancak gelinen son noktada Napoli Başkanı De Laurentiis Galatasaray'ın teklifleri kendilerine uymadığı için şu anda Osimhen'le ilgili transfer görüşmelerini dondurdu arkadaşlar. Evet, ünlü gazeteci Di Marzio, transfer gazetecisi bu haberi verdi ve şu an için Napoli'nin Galatasaray'la bu şartlar altında görüşmeyi sonlandırdığını söyledi. Şimdi biliyorsunuz Napoli banka talimatı istemişti ve Başkan Dursun Özbek teminat mektubu hazırlamaya başlamıştı. Ancak dediğim gibi Osimhen'in talipleri, özellikle de Al Hilal kulübü pusuda bekleyince Napoli kesinlikle taksit ödemesi kabul etmiyor ve Başkan Dursun Özbek de Milano'da Menajer Gardi ile beraber transfer masasında olan Abdullah Kavukçu'ya talimatını verdi ve bu işi bitirmeden gelme dedi ve söylenenlere göre Abdullah Kavukçu dönüş uçağını iptal etti ve artık gerçekten başkanın talimatıyla Osimhen düğümünü, transferini yapmadan geri dönmeyecek Abdullah Kavukçu. Tekrar Galatasaray yönetimi yeni bir teklif hazırlayacak Napoli'ye. Arkadaşlar aldığım bilgilere göre şimdi %50'si peşin, %50'si taksit olabilir. Galatasaray yönetiminin şimdi son aşamada 75 milyon euronun yarısını peşin, yarısını da taksit şeklinde ödeme alternatifi sunacağı düşünülüyor. Şimdi dediğim gibi Al Hilal zaten hem Osimhen'e hem de Napoli'ye istediği parayı hemen veriyor ve pusuda bekleyen bir Fenerbahçe var. Ali Koç'un açıklamaları vardı. İşte biz Napoli ile görüştü ve biz 75 milyon euroyu Osimhen için istediğiniz 75 milyon euroyu tek kere de verebiliriz demişti ve Napoli Başkanı De Laurentiis de biz kabul ederiz, siz Osimhen'i ikna edin demişti. Şimdi arkadaşlar tabii ki Osimhen bu konuda net fikrini söyledi. Galatasaray'dan başka bir kulüpte oynamam dedi. Bugün de sosyal medyasından kızıyla Galatasaray formalı şampiyonluk fotoğraflarını paylaştı. Kalpler ekledi ve zaten net bir şekilde de tercihinin Galatasaray olduğunu söyledi. Elbette ki Osimhen Fenerbahçe'yi tercih etmez ancak işte Napoli kanadı Galatasaray yönetimi tarafından ikna edilemezse işin rengi yine değişir, canımız sıkılabilir. Al Hilal de devreye girer, Fener de devreye girer ve bu noktada ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Başkanın da tam talimatıyla şu noktadan itibaren Osimhen konusunda ölmek var, dönmek yok. Ben böyle görüyorum ve Abdullah Kavukçu menajer Gardi ile beraber o masadan Osimhen'i almadan kalkmayacaktır arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi ilk etapta 175 milyon euronun yarısı peşin, yarısı taksit halinde ödeme planı sunulacak Napoli'ye. Ancak eminim ki Abdullah Kavukçu Osimhen'i almadan gelmeyecek. Şu saatten sonra Osimhen konusunda geri dönüş olacağını düşünmüyorum sevgili arkadaşlar. Tabii ki an be an gelişmeleri takip ediyoruz. Osimhen bizim en büyük gündemimiz arkadaşlar. Şimdi diğer gündemlere gelince hani hep şunu demiştik. Osimhen Galatasaray'a gelirse Barış Alper satılabilir. Bu da bir ihtimal ki geçtiğimiz sezonda aslında Barış Alper İngiliz takımlarına, İngiliz kulüplerine gitmek istiyordu. Ancak yönetimi kırmadı. Bir yıl daha kaldı. Şimdi Barış Alper'in talibi çok arkadaşlar. Son dönemde Inter'de Barış Alper'e talip oldu. Ancak gelen teklifler 20-25 milyon euro bandında. Yani ciddi bir resmi teklif gelmedi. Barış'ın şartları soruluyor. 20-25 milyon euro öneriliyor. Ancak biliyorsunuz sarı kırmızılı yönetim Barış için 30 milyon eurodan aşağı kapıyı açmayacak. Belki ne dersiniz, Osimhen gelir, bir yıldız gelir Galatasaray'a. Bir yıldız gidebilir mi? Barış Alper gidebilir mi? Barış Alper'in talibi çok ancak şu anda Galatasaray'ın istediği rakamlar yok Barış Alper için. Bakalım gelişmeleri göreceğiz arkadaşlar. Şimdi tüm bu Osimhen çalışmalarının yanı sıra Galatasaray'da yerli arayışı da sürüyor arkadaşlar. Cimbom Şampiyonlar Ligi listesine yazabilmek adına Türkiye'deki yerli oyunculara gözünü çevirdi sevgili takipçilerim. Biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi listesine altyapıdan yetişmiş 4 oyuncu ve Türkiye'den de 4 oyuncu yazma şartı var Galatasaray'ın. Bu anlamda da bu arayış içerisinde de yerli stoperde de bir takım isimlere yöneldi sarı kırmızılı yönetim. Çünkü geçen sezon Okan Hoca stoper konusunda bu konuda sıkıntı yaşamıştı ve yeni sezonda da Avrupa'da elini rahatlatmak istiyor. Bu arayışta da bir süredir biliyorsunuz burada sizlere Ahmetcan Kaplan isminden bahsediyorum. Ajax'ta forma giyen Ahmetcan Kaplan ismi gündemde hala revaçta, gündemini koruyor arkadaşlar. 22 yaşındaki stoper transferi için Hollanda ekibi ile ciddi anlamda görüşmeler başladı sevgili takipçilerim. Ajax'ın yeni teknik direktörü yeni kadro planlamasında Ahmetcan Kaplan'a yer vermeyeceğini söyledi. Bu da Galatasaray'ın işini kolaylaştırır. Ahmetcan da zaten Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. Biliyorsunuz Ahmetcan 2022 yılında Trabzonspor'dan Ajax'a 9,5 milyon euroya transfer olmuştu arkadaşlar. Geçen iki sezonda da genç oyuncu 25 maça çıktı. Bir asist yaptı. Çok başarılı, etkin bir dönem geçirmedi. Avrupa'da çok verimli olamadı aslında Ahmetcan Kaplan. Ancak dediğim gibi burada Galatasaray'ın hem yerlide yazabileceği ve genç oluşu itibariyle yerli arayışında stoperde adı geçen bir isim. Bakalım Ahmetcan Kaplan'la ilgili de gelişmeler nasıl devam edecek sevgili takipçilerim.
Şimdi yeniden Arias ismi gündeme geldi sarı kırmızılı takımda. Ara transfer döneminde Jhon Arias'ı o kadar çok konuştuk ki Okan Hoca'nın çok istediği bir isimdi biliyorsunuz. Ancak Fluminense'nin yüksek bonservis beklentisi nedeniyle Jhon Arias'ın transferi bir türlü olmamıştı ve Galatasaray'da o dönem bu yüksek bonservis nedeniyle geri adım atmıştı arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz Galatasaray bir yandan da 10 numara boşluğunu, Mertens'ten boşalan mevkiyi doldurmayı planlıyor. Bunun için de Arias'la ilgili Galatasaray'ın bir hamle daha yapacağı gelen bilgiler arasında. Arias FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nda 5 maça çıkıp 450 dakika sahada kaldı. Bir gol ve bir asisti var. Piyasa değeri 17 milyon euro Jhon Arias'ın arkadaşlar. Ve Galatasaray yönetimi zorunlu satın alma opsiyonunu kiralama yönünde ilk teklifini yapacak. Bakalım Jhon Arias'ta da nasıl gelişmeler olur? Tabii ki öncelik Osimhen ve kaleci, ancak 10 numara arayışı da elbette ki Galatasaray'ın gündeminde var. Bu arada biliyorsunuz Como kulübü Morata'ya talip. Galatasaray'da Morata'yı verecek. Öyle konuşuluyor ve bu transferden de Galatasaray yönetiminin 6 milyon euro kazanacağı gelen bilgiler arasında. Hemen bunu da söylemek istedim. Şimdi Osimhen, Osimhen diyoruz. Önceliğimiz Osimhen, gidecekler ve tabii ki kaleci Petrovic'te Chelsea ile görüşmeler devam ediyor. Ancak işte Chelsea Petrovic'in bonservis bedelini düşürmüyor. Bu arada bir sürü isim gündemde. İşte kimleri konuşuyoruz? Perri'yi konuşuyoruz. Ter Stegen yine ön plana çıkan isimler arasında arkadaşlar ve şimdi Perri ve Sommer ismi gündeme gelmişti biliyorsunuz. Birkaç videoda da 36 yaşındaki Sommer'i konuştuk. Hani Galatasaray yönetimi yaşına bakmasın, alsın, 2 yıl en azından tecrübesinden faydalansın gibi de düşünceler var bazılarında. Ancak ben de sizler gibi düşünüyorum. Genç bir kaleci alıp Muslera gibi uzun yıllar kaleyi teslim etmek düşüncesi bana daha mantıklı geliyor. Ancak işte orada da Galatasaray kalecilerin yüksek bonservis ücretine takılıyor arkadaşlar. Ve şimdi bir isim daha gündeme geldi. Sarı Kırmızılılar İtalyan ekibi Parma'nın geçen sezon Belçika ekibi Truyen'den 8.2 milyon euroya transfer ettiği 22 yaşındaki Zion Suzuki için harekete geçti arkadaşlar. Suzuki'nin şartları soruldu. Transfer listesine dahil edildi. Genç kaleci için Galatasaray yönetiminin hani maksimum 20 milyon euroya kadar çıkabileceği söyleniyor. Avrupa Ligi'nden de talipler var Suzuki'ye.
Suzuki ile anlaşılırsa eğer Petrovic'in beklenmeyeceği yönünde de konuşmalar var. Tabii ki bir sürü isim gündeme gelir. Burada kaleci arayışında da gündem çok çabuk değişiyor. Yani bir sürü kaleci ismi burada zikrettik. Bugün konuşulan kaleci 2 gün sonra işte anlaşılamıyor. 2 gün sonra başka bir kaleci gündeme geliyor. Şimdi Suzuki ismi de yine Galatasaray'da konuşulan isimler arasında yeni bir isim olarak karşımıza çıktı. Yine Barcelona'nın kalecisi Ter Stegen de araştırılan, konuşulan kaleciler arasındaki yerini koruyor arkadaşlar. Gerçekten bakalım Osimhen'den sonra Galatasaray yönetimi bu kaleci bilmecesini de nasıl çözecek? Osimhen bir yandan, bir yandan da daha bu kaleci ismini çok konuşacağız gibime geliyor. Sizler ne dersiniz? Galatasaray yönetiminde Lucumi pazarlığı da devam ediyor sevgili arkadaşlar. Jhon Lucumi için biliyorsunuz yönetim Bologna ile kıran kırana bir pazarlık yapmıştı ve Lucumi'ye 15 milyon euro teklif etmişti. Ancak Bologna Galatasaray'ın bu teklifini çok düşük buldu ve oyuncusu için hangi takım olursa olsun 28 milyon euronun altında görüşme yapmayacağını söyledi Bologna kulübü. Şimdi Galatasaray'da en son noktada 15 milyon euro teklif etmişti. Bologna da bu teklifi geri çevirmişti. Futbolcunun Lucumi'nin güncel piyasa değeri 22 milyon euro. İtalyan kulübü ile sözleşmesi 2026 yılında bitecek. Bu noktada da Galatasaray yönetiminin de Lucumi ile ilgili öte yandan da pazarlığı devam ediyor. Bologna 28 milyon 25 milyon euro civarından aşağıya düşmezken Galatasaray yönetimi de 15 milyon euronun üzerine çıkmayı düşünmüyor. Bakalım bu noktada da kıran kırana pazarlıklar nasıl sonuçlanacak sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi bakıyorum esas gündemimiz yine tabii ki Osimhen. Yani evet, çok sevindik. Osimhen'in cevabı da bizi çok mutlu etti. Aslında gelinen son noktada bir önceki videoda da dedim. İşte tecrübeli gazeteci Zeki Uzundurukan her zaman Osimhen'in Galatasaray'ı tercih edeceğini söylemişti. Osimhen de uzun bir düşünme sürecinden sonra tabii istediği diğer beklediği kulüplerinde teklifi gelmeyince Galatasaray sevgisini tercih etti tabii ki. Ancak bakalım burada da Napoli ile nasıl sonuçlanacak? Ben Abdullah Kavukçu'nun ve Gardi'nin Osimhen'i almadan gelmeyeceklerine inanıyorum sevgili arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz?
Bütün haberlerin takibindeyim. Sizler için tabii ki 7/24 Galatasaray için çalışıyorum. Yenge Aslan Transfer Sports'a lütfen ve lütfen aboneliklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir takipçi yazmış, demiş ki işiniz gücünüz abonelik. Tabii ki sevgili takipçim, işimiz gücümüz abonelik. Çünkü bizler burada emek veriyoruz ve verdiğimiz emeği de kimlere anlatacağız? Tabii ki siz bizi takip edenlere anlatacağız. Burada bir aileyiz. Böyle paslaşacağız. İnteraktif bir iletişim şeklinde siz abonelerimle güzel bir şekilde yola devam etmeyi isterim tabii ki. Haydi bakalım, aboneliklerinizi beğeniyorum ve tabii ki hype'larınızı bekliyorum sevgili takipçilerim. Yeni haberlerde görüşmek üzere. Lütfen beni izlemeyi unutmayın. Hoşça